Şu anda TOKİ'de hasar gören binalar. Yangın önce Düzce'nin eski yolu üzerinde çıktı. TOKİ'ye yakın bir bölgede. Düzce'den başlayarak TOKİ'ye doğru sıçradı. Yangına aşağıda maalesef müdahale edemedik. Havadan ekip de geldi, karadan ekip de geldi ama rüzgarın etkisiyle alevler arasında kaldık biz. İtfaiye o an çok kontrollü davrandı. Hemen TOKİ'nin yolunu kesti. Böylelikle yangının önüne geçti. TOKİ'yi o ara biz de boşalttık. Şu anda TOKİ'de 1500 kişi yaşayan var. 1500 kişi yaşayan var. Tüm haneler dolu değil ama dolu hane sayısı çok fazla. Onları tahliye ettik. Belediyenin otobüsleriyle, kendi araçlarıyla, vatandaşların yardımlarıyla, arama kurtarmayla tahliye ettik. Yaşlarımız, hastalarımız vardı, indirdik. Ama şu anda TOKİ'de bir sorun kalmadı.
Şöyle tekrar bir isim soyisim mahalle.
Ayşegül Parlak, Cami Kebir Mahallesi. Ayşegül Parlak.